Botoks yaptırmaktan çekiniyorsanız tarçın yağı ve nane yağının dudakları dolgun gösterdiğini bilmelisiniz. Evinizde kolayca yapabileceğiniz limon ve bal maskesi doğal bir yolla siyah noktalardan kurtulmanızı sağlayacaktır. Parfümünüzün daha kalıcı olmasını istiyorsanız parfüm sıkmadan önce parfüm sıkacağınız bölgeye biraz vazelin sürmelisiniz. Eğer göz kreminizin ucu sert çıktıysa gözlerinize uygulamadan önce ucunu dudak kremine batırabilirsiniz. Böylelikle yumuşayacaktır. Cildiniz çok kuruysa kullandığınız kremin içerisine birkaç damla elma sirkesi damlatın. Bu daha etkili olacaktır. Kaşlarınız bir türlü istediğiniz şekilde kalmıyorsa sadece kaşlarınıza birazcık vazelin sürerek istediğiniz şekli rahatlıkla verebilirsiniz. Suya dayanıklı makyaj malzemelerini çıkarmak biraz zor olsa da zeytinyağı veya Hindistan cevizi yağı ile makyajınızı kolayca çıkarabilirsiniz. Bebek pudrası ve mısır nişastasını kuru şampuan olarak kullanabileceğinizi biliyor muydunuz?
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.